Şimdiye kadar bulunan en aç kara delik her gün bütün bir güneşi yiyor. Evrenin açgözlü canavarı bir kuasar galaksisinin merkezinde bulunan bir kara delik, günlük olarak yaklaşık bir güneş kütlesi kadar gaz ve toz yutuyor. Bu kara delik, bilim insanları tarafından şimdiye kadar tespit edilen en aç kara deliklerden biri olarak kabul ediliyor. Bu kara delik bir süper kütleli kara deliktir ve on yedi milyar güneş kütlesine sahiptir. Kara deliklerin nasıl oluştuğu hala net değil, ancak kuasarlar, bu dev kara deliklerin etrafında dönen ve onları besleyen devasa madde akışlarını incelemek için birer fırsat sunuyorlar. Kara deliğin hızlı büyümesi gökbilimcilerin dikkatini çekiyor ve kara deliğin beslenme hızı Eddington sınırına oldukça yakın. Bu sınır, bir kara deliğin maksimum kararlı beslenme hızını belirler. Yoğun sürtünme ve yerçekimi bu maddenin milyarlarca hatta trilyonlarca dereceye kadar ısınmasına neden olur ve spektrum boyunca ışık saçarak uzayda parlar. Gökbilimciler bu ışığı inceleyebilir, içindeki kara deliğin özelliklerini çözmek için onu parçalara ayırabilirler. Bununla birlikte kara deliğin madde tüketme hızı devasa boyutuna biraz ışık tutabilir. Wolf ve ekibi kara deliğin yılda yaklaşık üç yüz yetmiş güneş kütlesi oranında büyüdüğünü hesapladı. Bu, her gün kara deliğin üzerine düşen güneş kütlesinden biraz daha fazla. Süper kütleli kara deliklerin nasıl oluştuğu hala bilinmese de, gökbilimcilerin bu tür oluşumları anlamak için çeşitli teorileri var. Kuasarlar, bu dev kara deliklerin etrafında dönen ve onları besleyen devasa madde akışlarını incelemek için birer laboratuvar niteliği taşıyorlar. Bu kozmik canavar evrenin tarihinde oldukça erken bir dönemde oluştuğu düşünülüyor. Kozmik öğlene yaklaşık bir buçuk milyar yıl sonra. Bu da onun ışığının bize ulaşması için on iki milyar yıldan fazla bir yol kat ettiği anlamına geliyor. Bu kara deliğin hala anlaşılmayan yönleri var ve gökbilimciler benzer nesneleri keşfetmek ve incelemek için çalışmalarını sürdürüyorlar. Araştırmacılar evrende daha fazla benzer nesnenin bulunabileceğine inanıyorlar ve bu tür keşiflerin süper kütleli kara deliklerin oluşumunu anlamamıza yardımcı olabileceğini düşünüyorlar. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.